Merhabalar. Bugün lila bir gül yapacağım. Bunun orta kısmını farklı yapacağım. Yine büyük zannedersem 40 santim genişliğinde olacak. Bunun ilk yapraklarının kesimiyle başlıyorum. Şu orta kısmı yapılışını göstereceğim. Daha sonra bu dış kısmını anlatmıştım ama yine isterseniz bir kez daha gösterebilirim. Bu eva kağıtlarım. Bunların ölçüleri 2 milim. Ve büyük çiçeklerde genelde bu 2 milim evayı kullanıyorum. Bu orta kısmını yapmak için 3 boy keseceğim. Yalnız hepsi birbirinden birer santim geniş olacak. Bunların en son çaplarını söyleyeceğim. Şimdi sadece bir tane örnek olsun diye kesiyorum. Şekil verme kısmını göstereceğim çünkü. Şöyle bir bant bile kullanabilirsiniz. Yani ki bunun içini bir tanesini oluşturursunuz. Sonra dışından bir tane daha kesersiniz. Hatta bir tabak varsa tabak, 3 boy tabaklarınız birbirinin içine geçecek şekilde olan 3 boy tabakla da bunu kesebilirsiniz. Ben şimdi bir tane sadece göstereceğim için kesiyorum. Bu birinci olan. Bu ikinci olan. Yani şöyle göstereyim. Birbirinden bir tık büyük. Yani 1 santim kadar büyük diyelim. Ve bundan 3 tane kesmek gerekiyor. Bir boy daha kesmeniz gerekiyor sizin. Ben şu an sadece 2 boyda şekil vermeyi göstereceğim. Şöyle göstereyim. Bunlar 3 tane birbirinin içine. Mesela büyük boyu, orta boyu ve küçük boyu. 3 adet. Ama şu an kestiklerim 2 adet. Bunu sadece ısıtacağım. Bunu ütüyle ısıtmak biraz zaman alıyor. Hani ocak üzerinde de yapabilirsiniz veya makineniz varsa onu da kullanabilirsiniz. Isı makineleri var, isterseniz onu da kullanabilirsiniz. Şöyle ısıttıktan sonra şöyle katlıyorum bunları. Şöyle göstereyim. Ve sadece sıkıca bastırarak buruşturuyorum.
Ve bırakıyorum. Şöyle bir şekil aldım. İkincisini de yine aynı yapacağım. Yine bu şekilde katladım. Ve şekillenmesi için bastırıyorum elimi. İyice ezin elinizin içinde. Ve bu da bu şekilde aldı. Sadece şu alt kısımlarından biraz tutarak şöyle düzeltin. Birli, ikili ve bunları sonra birbirinin içine yapıştırarak ben başlıyorum. Elimde yine bir su bidonundan oluşturduğum bir aparatım var. Bunu kullanacağım bugün. Bütün işim bitti. Onu kaldırmak istedim. Kalabalık etsin istemiyorum çünkü önümde. Şu kestiğimi de bu orta kısmına kullanmak istiyorum. Şu şekilde tutuyorum ve içe doğru kıvırıyorum. Şöyle göstereyim. Şuralarını yapıştıracağım şimdi. Şu eva kağıtlarımın şu arta kalan kısımlarından şu şekilde oluşturduğum şeyler var. Bunları orta kısmını böyle canlandırsın diye kullanacağım. Siz de şu şekilde isterseniz kesip ekleyin, isterseniz eklemeyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Şöyle sadece şunları değerlendirdim, şu aralarındaki kısımlarına şekil vererek. Bunları bunun içine ekleyerek tespit ede gideceğim. Bakalım kaç tanesini kullanacağım.
Bir tane daha var bunda. Şu şekilde tutturdum. Hatta bir tane kalmış. Şunları da şu aralığa yapıştırmak istiyorum. Her tarafında olsun. Şöyle bir şey oluştu. Şimdi bunu bu bidonumun kapağının her iki tarafında açık tuttum. Ve şu kısmını buraya oturtacağım. Ve şimdi bu üçlüleri birbirine tespit edeceğim. Şu alt kısımları şöyle birbirinin içine oturması gerekiyor. Şöyle göstereyim.
Şöyle. Bu şekilde bunlardan zaten 6 tane oluşturmuştum. 6'sını da önce bu şekilde hazırlayacağım. Sonra devam edeceğim. Bunun etrafına dolamaya. Bakalım nasıl olacak. Şimdi bu yapraklarımı tespit ettim. Birbirlerinin içerisine yapıştırdıktan sonra şu kısmına silikon süreceğim. Ve önce şuradan bir defa, daha sonra da bu tarafını bunun üzerine gelecek şekilde şöyle katlayarak şöyle bir şekil oluşturacağım. Yani orta kısmına koyacağım parçalarım bunlar olacak. Bu şekilde. Bir tane daha var elimde. Yine tekrar göstererek yapmak istiyorum. Şurasından başlıyorum. Şu kısımlarına silikon sürdükten sonra önce şu tarafını, daha sonra da bu tarafını üstüne gelecek şekilde katlıyorum. Biraz sert olduğu için bu kısımları silikonun <laughs> kuruması biraz zaman alıyor. Şimdi bunları 6 tane yapmıştım zaten. Şurasında bir aksilik yaşadım aslında, silikonu yanlış yere değdi elimden başka bir tarafa yapıştırırken gördüğünüz gibi silikonlar kalkmıyor yani. <laughs> Neyse kalsın. İç kısımlarına gelecek şekilde tespit edeceğim. Şimdi bunu zaten biraz önce göstermiştim, İç kısmını oluşturmayı. Şimdi bu yaptıklarımı şu şekilde bunun etrafına sıralayacağım.
Ortadakinin boyunu geçmesin. Şu şekilde orta kısmını oluşturdum. Yan taraflarına 5 adet kullandım. Bir tane de ortaya kullandım. 6 tane kullandım bunlardan. Şimdi etrafını saracağım. 3 adet şu şekilde yine evam var. Hani bunu ilk defa izleyenler için tekrar göstereceğim. Bunu ısıttıktan sonra yine ben ütüde bunu şöyle göstereyim. Bunu ütüde ısıttıktan sonra şu şekilde bastıracağım. Ve şu kısmına hiçbir şey yapmıyorum. Düz bırakacağım. Bu bu şekilde. Bunları yine ütüde ısıttıktan sonra şu şekilde yine bunları da bastıracağım. Fakat şu kısımlarını tekrar burada ısıtıp şu şekilde şekillendireceğim bunları yine. Hatta bunları aslında ben şekillendirdim. Ben bir kez daha göstermek istiyorum ilk defa izleyenler için. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra çiçeklerime devam edeceğim yapıştırmaya. Şunları içine alacak şekilde ilk kağıdımı yapıştırıyorum. Bugün bu çiçekte inanın bu silikonda mı sıkıntı var bilmiyorum. İnanın yapıştırmakta da çok zorlandım. İnşallah bundan sonrakiler güzel yapıştırabilirim diye düşünüyorum. Birinci sıraya 3 adet kullanacağım. Bu şekilde o silikonla yaşadığım sorunları da <laughs> kapatmış olacağım.
5 tane daha son sıra için hazırladığım kağıt parçaları var. Bunları da yapıştırarak tamamlayacağım. Yalnız bunları da birazcık alt kısımlarından alacağım.
Şimdi altına kullanacağım yaprakları göstereceğim kesimini yine. Elimde zannedersem 7 santime 18 santim boyunda bir kağıdım var. Ve şu şekilde kestim. Bunlardan 4 adet kestim. Ve şu kısımlardan biraz şekillendireceğim. Diğerlerinde hani bunları kesip buraya küçük bir çıkıntı veririm ama bu çiçeklerin buralarında şunları bu şekilde bırakacağım. Yine ütüyle bunları birazcık şekillendireceğim.
Bunları siz istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Ben bu şekilde yaptım. İsterseniz daha çok büzüştürebilirsiniz şu yaprakların uç kısımlarını. Ben bu çiçeğimde bu şekilde olmasını istediğim için çok buruşturmuyorum ve hemen yapıştırma kısmına geçmek istiyorum. Bu çiçekte bu yaprakları geniş kullandım. Hani diğer videolarımda da zaten var. Farklı çiçeklerde farklı alt yapraklarını kullanıyorum. Bunda da birazcık daha geniş kullandım.
Evet, çiçeğimi bu şekilde bitirmiş bulunuyorum. Yalnız şimdi ölçülerle ilgili bilgi vermek istiyorum. Şuraya kullandığım, şu dış etrafını sardığım 18'e 18'den 9 adet kesmiştim. Daha sonra şu dış kısmına 20'ye 20'den 5 adet kestim. Bu iç kısmını oluşturduklarımdan da her birinden 6'şer tane kestim. Şöyle söyleyeyim, 10 santim, 12 santim ve 14 santim. Yani dıştaki üçüncü, zaten videonun başında da söylemiştim. Dış kısmındaki en büyüğü 14 santim, 12 santim ve 10 santim olarak kesmişim bunları da. 6'şer tane kestim. Ve zaten şekillerini anlattım. Nasıl oluşturulduğunu anlattım. Bu kadar. Şu dış yapraklarını zaten siz çiçeğinizi bitirdiğinizde kendiniz çiçeğinizin ölçüsüne göre ayarlarsınız şu kısımlarını. Onun dışında söyleyecek başka bir şeyim yok. Hepsi bu kadar. Ve bu şekilde sapına takarak kullanıma hazır bir hale getirdim. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın.